Evet, sizler yeni bir serimizin başlangıcını yapıyoruz. Bu serimizde Nexo Bilgilendiriyor adı altında sizlere solar enerji sistemleri hakkında püf noktaları, bilinmeyen bilgileri ve doğru bilinen yanlışları paylaşıyor olacağız. İlk konumuz ise kiremit kancası. Kiremit kancalarımız bizim kiremit çatılarda kullandığımız bir üründür. Bu kanca şu şekilde montajı sağlanarak kiremitin hemen alt kısmına giriş yapmasıyla birlikte üst kısmında profil bağlantısını yapabilmekteyiz. Kancamızın amacı kiremitleri kırmadan, herhangi bir tıraşlama veya kırılma işlemi yapılmadan montajımızın sağlıklı bir şekilde yapılmasını sağlar. Montaj yapılmadan önce EPC firmanızdan kiremit kancanızın kiremitinize göre uygun olduğunu teyit etmeniz gerekiyor ki çatınızda herhangi bir kurulum yapıldığında tıraşlama veya kırılma işlemi yapılmasın diye. Estetik bu konuda çok önemli. Biz bu konuda gerekli hassasiyeti maksimum seviyede göstermeye çalışıyoruz. Her çatı tipini özenle inceleyip kancalarımızın oraya uygun olup olmadığını deniyoruz. Eğer uygun değilse özel üretim, boylarının değiştirilmesi veya alt tabanların uzatılması gibi işlemleri yapabilmekteyiz. Sizler de detaylı bilgi ve ücretsiz keşif almak için ofisimize gelebilir ya da iletişim numaralarımızdan bizleri arayabilirsiniz.